Evet sevgili arkadaşlar, matematik videolarımıza Fatma Hocam'la devam ediyoruz ve sıradaki konumuz nedir Fatma Hocam?
Sıradaki konumuz dik dairesel silindirin temel elemanları ve açınımı. Arkadaşlar dik prizmaların neler olduğundan bahsetmiştik. Ne demiştik?
Evet.
Dik prizmalar tabanlarına göre isimlendiriliyor demiştik. Tabanı kare ise kare prizma, dikdörtgense dikdörtgen prizma, üçgense üçgen prizma.
Üçgen prizma demiştik.
Tabanı daire ise ona daire prizma demiyoruz. Ne diyoruz arkadaşlar?
Silindir.
Silindir diyoruz. Dik dairesel silindir. Üst ve alt tabanı eş dairelerden ve bu tabanların çevresindeki noktaları birleştiren doğru parçasının tabanlara dik olmasıyla oluşan doğru parçasına pardon doğru parçasının tabanları dik olmasıyla oluşan geometrik şekle dik dairesel silindir diyoruz. Şimdi hemen düşünüyoruz. Etrafımızda dik dairesel silindire ne örnek verebiliriz?
Rula, rulalar var.
Mesela rulolar var. Evet, evet. Ee, hav
Streç filmin ortasındaki boru var. <laughs> İşte şey var.
Evet, bardaklar var en basitinden.
Bardaklar var. Ben neyi düşünüyorsam.
Şimdi gerçi garip garip şekiller yaptılar ama orijinal böyle silindir şeklinde bardaklarımız vardı.
Bildiğin cam bardak hocam değil mi?
Evet, evet arkadaşlar. Bunları silindir örneği olarak etrafımızda görebiliriz. Silindirimizde bakıyorum. Bir alt tabanımız, bir üst tabanımız var. İkisi de daire. Yan yüzeyimiz var. Sonra e, yüksekliğimiz var arkadaşlar. Şurası yükseklik ve içerideki şu merkezleri birleştiren doğru parçasını da eksen diyoruz. Bu yükseklik ayrıt ana zamanda ana doğru oluyor. Yükseklik ana doğruya eşit olmuş oluyor arkadaşlar. Peki açık hali ne olacak bu silindirin? Bakın silindiri açtığım zaman alt taban ve üst taban iki tane daire olacak. Bir de bir dikdörtgen olacak. Yine prizmalarda olduğu gibi yan yüzeyim ne oldu? Bir dikdörtgen oldu. Prizmalarda yan yüzeyde bir kenar yüksekliğe eşitti. Diğer kenar ise taban çevresiydi. Taban bir daire olduğu için arkadaşlar dairenin çevresi iki pi r değil miydi? O zaman benim yan yüzeyimin bir kenarı iki pi r, diğer, e, diğer kenarı da ne olacak? Yüksekliğe eşit olacak arkadaşlar. Şimdi benim elimde şöyle bir silindirin açık hali var. Şimdi şey diyebilirsiniz, hocam orada yeşil yeşil küçük çıkıntılar var. O çıkıntılar arkadaşlar bunları yapıştırmak için normalde.
Bükmek için bükünce zaten.
Evet, bunları büküyorum. Yapıştırmak için oralara yapıştırıcı sürüp birleştirdiğimde ne oluşturmuş olacağım? Silindir oluşturmuş olacağım.
Zaten içeri kapatınca görünmüyor hocam.
Evet evet içeri kapatınca görünmüyor. Şimdi mesela bunu bir birleştireceğim. Nasıl bir şey olacak göreceğiz. Bakın. Ve arkadaşlar yine prizmalarda da bundan bahsetmiştim. İlla daireler açınımda böyle iki köşede olmak zorunda değil. İstediğiniz yere yerleştirebilirsiniz. Benim elimdeki örnekte ikisini de tam ortaya yerleştirmiş. Şimdi bakın ben bunu şöyle kapatıyorum. Tabanlarım daire ve birleştirdiğimde ne olmuş oldu? Gördüğünüz gibi tabanı daire olan bir prizma olmuş oldu. Açtığımda bir dikdörtgen ve iki tane daireden oluşuyor silindirimiz arkadaşlar. Silindirimizin açık hali.
Örneğimize bakacak olursak taban yarıçap uzunluğu beş santimetre ve yüksekliği sekiz santimetre olan dik dairesel silindirin açınımını çizelim. İlk önce silindirin kendisini çizeyim ben size arkadaşlar. Yüksekliği sekiz santimetre. Şu şekilde çizeyim. Taban yarıçap uzunluğu beş santimetre. Şunu da şöyle çizersem gördüğünüz gibi ne yapmış oldum? Bu silindirin kapalı hali. Açık halini düşündüğümde ise arkadaşlar şurası rastgele yere de çizsem olur demiştim beş. O zaman şurası taban çevresinden iki pi r'den r yerine beş yazarsam ne olacak? on pi bu kenar, yüksekliğim sekiz. Yine burada da yarıçapı beş birim olan diğer üst tabanım var, dairem var. Ne yapmış oldum? Taban yarıçapı beş santimetre, yüksekliği sekiz santimetre olan dik dairesel silindirin kendisini ve açınımını çizmiş oldum. Burada ise arkadaşlar yukarıda yan yüzeyinin açınımı verilen, yan yüzeyini vermiş sadece. Dik dairesel silindirin tabanını oluşturan dairelerden birinin yarıçap uzunluğu. Şimdi tabanını oluşturan dairelerden biri burası. Tamam. Tabanını oluşturduğuna göre arkadaşlar buraya R dersem şurası bana neyi verecekti? Taban çevresini. Bu silindirin yüksekliği altı birimmiş. Taban çevresi yirmi dört birimmiş. Taban çevresi iki pi r'den bulunuyordu. Pi yerine ne yazın demiş? üç. Eğer pi eşittir üç demezse parantez içinde asla pi yerine üç yazmıyorsunuz arkadaşlar. Bazen size pi eşittir üç ya da pi eşittir yirmi iki bölü yedi der. Eğer derse yazmak zorundasınız. Şimdi burada pi yerine ne yaz demiş bana? üç. Yarıçapın ne olduğunu bilmiyorum. Ama buradaki uzunluk yirmi dört birim. Yani altı R eşittir yirmi dört ise arkadaşlar R eşittir yirmi dört bölü altıdan ne olacak? dört birim olacak. Yani benim taban yarıçapım kaç birimmiş? dört birim. Bu yüksekliği, pardon, bu silindiri çizmeye kalkarsam arkadaşlar o zaman benim silindirim şöyle bir şey olacak. Taban yarıçapı dört, yüksekliği altı birim olan bir silindirin açık haliymiş bu arkadaşlar. Yan yüzeyiymiş. Yarıçapı sormuş. Yarıçap dört birim imiş. Üçüncü örneğimizde yarıçap uzunluğu üç santimetre olan dik dairesel silindirin yan yüzeyini oluşturan dikdörtgenin çevresi kırk altı santimetre. Şimdi burada çevreden bahsetmiş. Hemen bir açık halini çizelim. Yan yüzeyimizi görelim. Tabanlarımızı çizelim. Yarıçap uzunluğu üç santimetre. O zaman şurası taban çevresiydi. iki pi r. Yazıyorum şimdi. Pi yerine üç yazıyorum. R yerine üç yazıyorum. Ne oldu burası? iki kere üç altı, altı kere üçten on sekiz. Burası da on sekiz. E buraya yükseklik dersen burası da yükseklik. Bu dikdörtgenin çevresinin ne olduğu verilmiş? kırk altı santimetre. O zaman iki h artı on sekiz artı on sekizden otuz altı eşittir kırk altı ise iki h eşittir on. H da buradan yükseklikte ne çıktı arkadaşlar? beş santimetre çıktı. Yani ben bunun kapalı halini çizmeye kalkarsam şöyle bir şey olacak.
Ya aslında hani sorularda istemiyordu. Ben gözünüzde canlansın istediğim için arkadaşlar her seferinde çiziyorum bakın. Taban yarıçapı üç, yüksekliği beş santimetre olan bir silindirin açık haliymiş bu arkadaşlar. Dördüncü örneğimizde ise uzun kenarı dört birim ve kısa kenarı iki birim olan A B C D dikdörtgeninin B C etrafında üç yüz altmış derece döndürülmesiyle oluşan şekil. B C etrafında üç yüz altmış derece döndüreceğim arkadaşlar. Şimdi bunu şöyle düşünün. Bakın. Şöyle göstereceğim size. B C uzun kenar. Bu ikiye dört olan dikdörtgen olsun. Şimdi B C kenarı şuradaki kenar. Buradaki kenar, tamam, tam onun hizasına getireyim. Şimdi onun etrafında üç yüz altmış derece döndürdüğümde şöyle göstereyim. Bakın dönerken ne oluyor arkadaşlar? Bir silindir oluşturmuş oluyor döndüğünde.
Evet.
Yani nasıl görünecek? Şuradan şu kadar gideyim. B C etrafında üç yüz altmış derece döndürdüğümde bu şekilde bir silindir elde etmeyecek miyim?
Evet.
Yani şimdi o zaman bu silindirin yarıçapının ne olduğunu bulmuş oldum. iki. Yüksekliğinin ne olduğunu bulmuş oldum. dört. Yani silindirimizin, pardon arkadaşlar, silindirimizin şekli şöyle bir şey olmuş oldu. Yarıçap uzunluğu iki, yüksekliği dört birim olan bir silindir. Şurası da B'de ne olmuş oldu? Merkezi oldu. Üstteki merkezi de neresi olmuş oldu? C noktası olmuş oldu silindirin. Açık halini çizecek olursam da şöyle bir şey olacak. Dairelerini çizeyim. Evet, yükseklik dört, taban yarıçapı iki. O zaman burası da iki pi r'den dört pi olacak şekilde açık halinde çizmiş olayım arkadaşlar. Peki. Beşinci ve son örneğimizde arkadaşlar, yandaki silindirin boyuna olacak şekilde iki eş parçaya ayırdığımızda oluşan kare yüzeylerden birinin çevresi kırk sekiz santimetre olduğuna göre ilk baştaki silindirin yarıçap uzunluğunu ve yüksekliğini bulalım. Şimdi tam ortadan ikiye ayırıyoruz arkadaşlar. Tam ortadan ikiye bölüyorum. Yani şöyle bölüyorum. Şimdi tam ortadan ikiye böldüğümde tam ortadan ikiye bir daireyi nasıl bölersiniz arkadaşlar? Nedir daireyi iki eşit parçaya ayıran? Çaptır arkadaşlar.
Çap.
Çapı boyunca. Yani düşünün, silindir şeklinde bir kaşar peyniriniz var evde. Peyniri ne yapacaksınız? Tam ortadan böleceksiniz.
Bıçakla kesiyorum.
Bıçakla kestiniz. Bir baktınız oluşan yan yüzeyler neymiş? Birer kareymiş.
Çap.
Burada kareymiş bizim örneğimizde.
Yan yüzey. Ha, içinden içinden bahsediyoruz.
Ya kestiğimde içeriden ayırdığımda, içerisine ayırdığımda gördüm. Ya şöyle, evet, gerçi o küreye örnek olacak.
Tamam, içer.
Hani karpuzu da ayırdığınızdaki gibi iki yan yüzey diyeceğim de.
Yok.
Evet, peynir örneğimiz kalsın.
Değil. Peynir.
Peynirimizi ikiye ayırdığımızda iki tane, evet, tekerlek şeklindeki peynirimizi ikiye ayırdığımızda iki tane kare oluşuyor.
Tekerlek gibi.
Bu karelerden birinin çevresi kırk sekiz. Kare ise arkadaşlar o karenin çevresi dört kenarın uzunluğunun toplamıydı, öyle değil mi? O zaman bir kenarının ne olduğunu söylersiniz karenin? on iki. O zaman bu silindirin yüksekliği neymiş arkadaşlar? on ikiymiş. Peki çapı on iki ise arkadaşlar yarıçap uzunluğunun ne olduğunu söylersiniz? altı. Yani bu silindirimizin bütün halinde yarıçapı altı ve yüksekliği on iki olan bir silindir imiş. Yani şöyle çizeyim ilk haline. Yukarıda da var ama. Şöyle çizdiğimde yarıçapı altı, yüksekliği on iki olan bir silindirmiş. Açık halini de çizdiğimizde şöyle bir şey olacak. Yine açık halinde çizeyim. Biraz ölçülerini küçülterek çizmişim gibi düşünün. Yarıçapı altı, yüksekliği on iki olan bir silindirin açık hali olacak.